Yasemin Hanım. <laughs> Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olun, iyiyiz.
Neler yaptık bugün Yasemin Hanımcığım? Söylemek ister misiniz?
Bugün kabak çorbamız var.
Mis gibi patates püremiz var arkadaşlar.
Evet. Ondan sonra
Kaşarlı köftemiz var. Köftelerimizin daha çoğu fırında pişiyor. Sadece çıkan bir tepsi. Kabak çorbamız var. Dördüncü olarak da neyimiz var Yasemin Hanım?
Geleceklerde üzümümüz var ama gelmedi. <laughs>
Evet, maalesef yemek saatine az kaldı ama meyvemiz hala gelmedi. İnşallah gelince servis yapacağız onu da. Bugünkü menümüz de böyle arkadaşlar. Yasemin Hanım'ın bir notu var yiyecek olan arkadaşlarımıza.
Geç gelin lütfen biraz.
<laughs> Hepinizi bekliyoruz. Afiyet olsun.